Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Bakireler Anıtı bölge halkının en iyi bildiği simgelerden. Bir zamanlar denizin ortasındaydı anıt. Şimdilerde ise dolgu çalışmaları nedeniyle denize hasret. Üstelik eski görüntüsünden fazlasıyla uzak.
Yüzerek geliyorduk, buradan suya atlıyorduk ve buraya yüzmeyi bilen geliyordu. Burası biraz daha derindi.
Yıllar öncesinde Süreyya plajının tam karşısında denizin ortasında yer alıyordu ve yüzerek ulaşılıyordu. Ancak şimdiye bakıldığında Maltepe sahilinin doldurulmasıyla birlikte yaklaşık 800 metre geride işte burada kaldı. Anıt Maltepe Belediyesi'nin logosunu bile süslüyor. Ne var ki her geçen gün biraz daha zarar görüyor. Öyle ki son olarak ateşe bile verildi. Bir zamanlar genç kızların yüzerek ulaştığı ve evlilik dileğinde bulunduğu anıtın son haline baktığımızda da büyük bir tahribata uğramış durumda. İşte bu kolonun hemen yanında bir ateş yakılmış ve o ateş kolona büyük derecede zarar vermiş. Hemen altına indiğimizde de derin çatlakları görüyoruz. Ancak tahribat sadece bununla sınırlı değil. Diğer kolonlara baktığımızda da üzerlerine yazılar yazılmış halde.
Yani çok kötü yer yani. Burada bir sanat eseri var burada, bir tarih var burada. Şimdi burayı böyle yakmışlar. Rezalet yani hani çok kötü.
Maltepeliler şimdi kendileri için pek çok anı barındıran Bakireler Anıtı'na sahip çıkılmasını istiyor.
Etrafı çevrilse çok fazla bir maliyeti olmaz herhalde. İnsanların girişi yasaklanacak. Anca o şekilde tedbir alınabilir.